Süper Lig'in 11. haftasında Konyaspor taraftarının önünde Samsunspor ile kozlarını paylaştı. Konuk ekip, Cherif Ndiaye'nin yıldızlaştığı maçta rakibini 3-1 mağlup etmeyi başardı. Süper Lig'in 11. haftasında Konyaspor ile Samsunspor, Konya Büyükşehir Stadyumunda karşı karşıya geldi. Konuk ekip mücadeleye hızlı başladı. 5. dakikada Musaba ile 1-0 önde geçen Samsunspor, 13. Dakikada bu kez Cherif Ndiaye ile farkı 2'ye çıkardı, 57. Dakikada Bazoer'in kendi kalesine attığı golle iyice rahatlayan Karadeniz ekibi 60. Dakikada Umut Nair'in attığı gole engel olamadı. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Samsunspor sahadan 3-1 galip ayrılan taraf oldu. Ayın oyuncusu seçildi. Bu skorun ardından 14 puanda kalan Konyaspor 8. sırada yer alırken, 20 puana yükselen Samsunspor ise 4 sıraya yükseldi. Süper Lig'de Konyaspor gelecek hafta deplasmanda Fatih Karagümrük ile karşı karşıya gelecek. Samsunspor ise sahasında Eyüpspor ile karşılaşacak. Konyaspor Samsunspor maçının ilk 11 LRI. Konyaspor, Bahadır, YHOAN, Adil, Bazoer, Guilherme, Jinho, Melih, NDAO, Bardi, Muleka, Umut. Samsunspor, Okan, Satka, Van Drongelen, Tomasson, Zeki, Meykaumbu, Celil, Holmes, Emre, Musaba, Ndiaye.